Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Nisan ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Nisan ayında Terazi burcunda meydana gelecek ay tutulması ve Koç burcunda meydana gelecek yeni ay ile beraber günlük yaşamınızı bir gözden geçirebilirsiniz. Kendinizi, hayatınızı biraz sorgulayabilirsiniz ve bu alanlarda yeni kararlar verebilirsiniz. Örneğin dört Nisan'daki Terazi burcundaki ay tutulması, yaşamınızdan çıkarmak istediğiniz bazı konularda size daha fazla cesaret verebilir. Bitirmek istediğiniz bir ilişki olabilir bu. Veya herhangi bir alışkanlığınız, bir bağımlılığınız olabilir. Zararlı alışkanlıkları artık yaşamınızdan çıkarmak için uygun bir dönemde olacaksınız ve daha kararlı davranabilirsiniz. Ee, gizli olan konular, bilmediğiniz bazı kavramlar da bu dolunay döneminde aydınlanabilir. Dolayısıyla farkındalığınızın da yükseldiği, duygusal hassasiyetinizin, manevi yönünüzün de güçlendiği bir dönem olacak. Ee, başkalarına yardım için bazı faaliyetlerde de bulunabilirsiniz bu dönemde. Özellikle sağlık sorunlarını tedavi etmek için bazı şifa çalışmaları, arınma çalışmaları, ruhsal veya bedensel enerji çalışmaları da yapabileceğiniz, terapi alabileceğiniz bir dönem e, olumlu bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, e, Mars, gezegeniniz Mars ay boyunca Boğa burcunda ilerliyor. E, aslında ilişkilerle ilgili, yani karşınızdaki kişilerle ilişkilerde e, bu ay boyunca her zaman biraz temkinli olmakta fayda var. E, çünkü zaman zaman çatışmalar olabilir. E, bu eşiniz olabilir, rakipleriniz olabilir, ortağınız olabilir. Mars'ın burada zaman zaman sizi zorlayabilecek e, bazı açıları olabilir. Genel olarak temkinli olmanız gerekiyor. Merkür ayın ilk yarısında Koç burcunda olacak. Ayın on beşinden sonra da Boğa burcuna geçecek. Aslında ayın ilk yarısında zihinsel olarak biraz daha günlük işlere, günlük rutinlerinize konsantre olurken ayın on beşinden sonra belki özellikle ilişkilerde iletişimlerinizin güçlenebileceği, daha rahat bir sürece girebileceğinizi söyleyebilirim. Eğer ayın ilk yarısında zorluklar yaşarsanız ilişkilerde, ayın ikinci yarısında Merkür burada bunları konuşup düzeltmek adına size daha faydalı bir pozisyona gelecek sevgili akrepler. Evet, e, ayın on sekizinde Koç burcunda yeni ay var. Bu yeni ay ile beraber bir diyete başlayabilirsiniz. Beslenme düzeninizde bir değişim yapabilirsiniz. E, genel olarak çalışma saatlerinizde yenilem, yenilenme olabilir. İş ortamınızda, çalışma koşullarınızda bazı yenilikler yapabilirsiniz.
Gardırobunuzu yenileyebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Giyim şeklinizde bazı yenilikler yapabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda da e, gelişmeler olabilir bu dönemde. Bunun yanı sıra bir etkide e, bir evcil hayvana sahip olabilirsiniz örneğin. Bu yeni ayın enerjileriyle beraber yaşamınıza böyle bir e, konuda dahil olabilir sevgili akrepler. yirmi Nisan'dan sonra Güneş Boğa burcuna geçecek. Artık ayın son haftalarında, son haftasında daha çok ilişkiler alanı biraz aydınlanıyor. Burada faydalı olacak Güneş. Her türlü ilişkinizde ve işbirliklerinde Boğa burcundaki gezegen yoğunluğuyla birlikte önemli hareketler olması mümkün. Özellikle Mars'ın ve Merkür'ün Oğlak burcundaki Plüton'la yapacağı üçgen açılar, özellikle iş anlaşmaları, işbirlikleri veya özel ilişkilerinizde alacağınız bazı kararlar konusunda sizi destekleyecektir. Ve bunlar uzun vadeli, kalıcı ve sağlam kararlar da olabilir sevgili akrepler. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz